Uzayın enginliğinde Vega, diğer yıldızlardan çok daha parlak bir şekilde ışıldar. Peki, bu yıldız ne gibi sırlar barındırıyor? Örneğin, diğer yıldızların parlaklığını hesaplamak için bu yıldızı bir referans olarak kullanabilirsiniz. Çünkü bu yıldızın parlaklık değeri sıfır kadir seviyesindedir. Peki, bir yıldızın parlaklığı nasıl sıfır olabilir? Merak edenler sağ üst taraftaki videoya gidebilir. Neyse, konumuza geri dönelim. Çalgı takım yıldızında bizden yirmi altı ışık yılı uzaklıkta bulunan Vega'nın yüzey sıcaklığı, Güneşimizin neredeyse iki katıdır. Şunu bir düşünün. Vega'nın her santimetre karesi yüz yetmiş beş bin watt ışık yayıyor. Bu, evlerimizde kullandığımız gücün yaklaşık yüz katı ve üstelik pul büyüklüğünden bile küçük bir yüzeyden geliyor. Şaşırmamak elde değil. Vega'dan gelen ışık dünyaya ulaşırken önemli ölçüde zayıflar. Bize ulaştığında ise sadece çok küçük bir kısmı kalır. Ancak bu küçük miktar bile bir teleskopla yakalanabilir. Işığı ölçme tekniği olan fotometriyi kullanan gökbilimciler, yıldızların gizemlerini çözebilirler. Fotometri, yıldızların yapılarını, sıcaklıklarını ve hatta yıldızlar arası tozun varlığını anlamamıza yardımcı olur. Yıldızların gelişimini haritalayan Hertzsprung-Russell diyagramını oluşturmak için de hayati önem taşır. İşte tam şu anda bu diyagramı inceliyoruz. Grafiğin sağ üst tarafında gözlenen yıldız kümelerinin isimleri yazıyor. Dikey eksen parlaklığı, yatay eksen sıcaklığı ifade eder. Buradaki her bir noktacık kümeye ait bir yıldızı gösterir. İşte size ilgi çekici bir soru. Acaba güneşimizi noktalayacak olsak onu tam olarak nerede görürdük? Bunu biraz düşünün. Unutmayın, yıldız ışığını ölçme bilimi evrenin sırlarını ortaya çıkarır. Bu sırların neler olduğunu merak ediyorsanız takipte kalın.